Fahri trafik müfettişlerinin yazdığı cezalar son dönemde pek çok sürücünün tepkisine neden olmuştu. Hatta pankartlı protestolar vardı, aktarmıştık sizlere. Şimdi o müfettişlerle ilgili yeni bir düzenlemeye gidildi. Artık yetmiş yaşına girenler fahri trafik müfettişi olamayacak. Şimdi hali hazırda müfettiş olanların da görevi sona erecek. Onların arasında da ünlü isimler var.
Ünlü tanınmış kişiler de var ama aramızda emekli emniyet müdürleri, hakimler, savcılar var.
Trafiğin gizli gözleri, fahri trafik müfettişleri, park yeri cezası yazma hakları geçtiğimiz haftalarda aldırılan müfettişlerle ilgili yeni düzenlemeler getirildi.
Park cezaları konusunda bir sınırlama geldi.
Fahri trafik müfettişlerini mevzuata göre kimsenin bilmemesi gerekiyor. Peki fahri trafik müfettişleri kimler? İşte onlardan birisi Tülay Korkmaz. Kendisi hem uluslararası yol güvenliği uzmanı hem de yaklaşık on yıllık bir fahri trafik müfettişi. Yani onun için her an bir denetim demek.
Biz para karşılığı değil, tamamen gönüllü olarak gördüğümüz hataları yazabiliyoruz. Bunu da devlet belirliyor bize.
Düzenleme resmi gazetede yayınlandı. Fahri trafik müfettişlerine yaş ve eğitim kriteri getirildi.
Artık senede iki defa eğitim olacak. Bu eğitime katılmayanların da fahri trafik müfettişliği iptal olacak.
Bir yıl içinde ceza yazmayanların görevi sonlandırılacak.
yetmiş yaş sınırı geldi. yetmiş yaşında gün aldığınızda fahri trafik müfettişliği göreviniz sonlanıyor.
Bu yaş kriterine takılıp müfettişliği sona eren ünlüler.
Metin Akpınar var, Erman Toroğlu var. Yayınlanan resmi gazeteden sonra tek tek hepsi iptal olacak.
Peki kimler fahri trafik müfettişi olabilir?
Fahri trafik müfettişi olmak isteyenlerin Türk vatandaşı, kırk yaş üstü, yüksekokul mezunu ve ehliyetinin de on yaşında olması gerekiyor. Ayrıca hiçbir adli ve trafik sicil kaydının da bulunmaması gerekli.
Kasti işlem varsa bu kişilerin fahri trafik müfettişliği iptal oluyor.